Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Gece gündüz düşlerim, çünkü işim bu benim. Aslandır adım benim, hep icat peşindeyim. Yanımda olunca dedem her sorunu çözerim. La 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 Aslan.
Ses yalıtımı. Hı? İşte bu kadar. Bundan iki yüz tane daha yaptık mı bu iş tamamdır arkadaşlar.
Zeynep bu grubu nereden bulmuş? Bayağı meşhurlar anladığım kadarıyla.
Bu grubun üyeleri de deprem bölgesinde yaşıyorlarmış. Zeynep onlara okul aracılığıyla ulaşınca seve seve kabul etmişler yardım etmeyi.
Heh, öyle ya da böyle yardım etmemiz lazım. Zeynep depremden evlerini kaybedenler için yapılacak bu konseri organize etmek için çok çalıştı. Ha?
Ah. Hadi bakalım, kaldı yüz doksan dokuz.
O zaman bir saat içinde en çok poster yapıştıran kazanır. Hı? Beş tane bitti bile.
<laughs> Sen onu eksi beş yap en iyisi. <laughs> Ha, oh, oh, ha, oh, ha?
Ha? Dede?
Sen miydin aslanım? Nasılsın bakalım? Ne aradın?
Bir şey aramadım dedeciğim. Zeynep'in depremzedeler için düzenlediği konserin posterlerini asıyoruz da birini de buraya asabilir miyim diye soracaktım.
As tabii aslanım. Gel istersen kapının yanına as da gelen geçen de görsün.
Hmm. Sen ne yapıyorsun dedeciğim?
Son zamanlarda yoldan geçen araba sayısı epey arttı. Ben de sesten rahatsız olmaya başladım. O yüzden sesi engellemesi için bunlardan koymayı planlıyorum dükkanın önüne. Bu daha deneme.
Demek bu bir ses bariyeri.
<laughs> Öyle de denebilir. Aslında basit bir plastik levha. Ses katı maddelerin üzerinde daha kolay yayıldığı için bunu öne koyup duvarla arasına boşluk bırakırsam ses aradaki boşlukta dağılır gider. Aslında ufak tefek günlük eşyalarla da yapılabilecek bir şey ama dükkanın dışına çöp asmak yakışık almaz şimdi.
Anladım. Neyse dedeciğim. Yardımlık bir şey yoksa ben poster asmaya devam edeyim.
Tamamdır aslan torunum benim. Zeynep'e söyle, onu dinlemeye geleceğim.
Tamam dedeciğim. Görüşürüz.
<laughs>
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bunları bugün bitireceğimize söz verdik. Siz hala oyun oynuyorsunuz. Zeynep görse ne derdi bu halimize?
Hmm.
Eh, merak etme Zeynep. Bir saate tamamlamış olur.
Hiç zahmet etmeyin arkadaşlar. Konser iptal oldu zaten.
Hmm?
Ha?
Hmm. Ne oldu Zeynep?
Ayarladığım grup üyeleri deprem bölgesinden geleceklerdi. Ama havalimanı deprem nedeniyle kapatıldığından uçak kalkmayacakmış bu hafta. Ne yapacağım bilmiyorum. Bunca insana da haber verdik.
Yazık. Bunca postere yazık olacak.
Hayır, olmayacak. Madem Zeynep'in yeni bir gruba ihtiyacı var, o zaman o grup biz olacağız.
Nasıl yani?
Madem senin ayarladığın amcalar gelemiyorlar, o zaman biz çıkarız sahneye.
Evet, neden olmasın? Sonuçta her şey depremden zarar görenlere yardım etmek için.
Yaşasın.
Yaşasın. Ama biz hiçbir şey çalmasını bilmiyoruz ki.
İşte tam da bu yüzden hemen provalara başlamamız gerek. Hadi hemen okula gidelim.
Hı?
Ne oldu çocuklar? Ne aradınız? Haftaya konserimiz vardı öğretmenim. Ona hazırlanmak için gelmiştik. Ne yazık ki bu oda bütün hafta tadilatta olacak çocuklar.
Olamaz.
Olamaz. Peki ne yapacağız?
Maalesef prova yapmak için başka bir yer bulmanız gerekecek. Hmm.
Hmm.
Enstrümanları yanımıza alıp provaları bizim evde yapabiliriz.
Yaşasın!
Yaşasın.
Yaşasın. Hmm. Ben gitar istiyorum. Ee, hangisiydi gitar?
Hı?
Bu bozulmuş galiba.
Bir de şimdi dene bakalım.
Hı?
Ha?
Ha?
Ha? Sanırım benim ne çalacağımı anladınız. Hadi hemen eve gidip çalışmaya başlayalım. Aa!
Hı? Ha? Son, iki, üç, dört.
Hı?
Ha? Bu provalar daha ne kadar devam edecek Candan?
Merak etme Ozancığım, çok süreceğini sanmıyorum. Çocuklar heveslenmiş işte. Sen şimdilik şunları tak kulağına.
Belki de ben gidip konuşsam iyi olacak.
Candan teyze, çok beğendin de yakından dinlemeye mi geldin yoksa?
Zeynepciğim, siz çok iyisiniz ama toplu yaşanan bir yerde bu kadar gürültü yapmak doğru değil. Komşularımızı da düşünmek gerek.
Haklısın anneciğim. Ne yapalım? Biz de prova yapacak yeni bir yer buluruz.
Parka ne dersiniz?
İyi fikir.
Evet. Ha? Aa.
Hı?
Hmm, şey, sanırım burada da komşuları rahatsız ettik. Ama nasıl olacak? Kimse provalarımıza katlanamıyor. Tamam, yani biz de inanılmaz çalmıyoruz ama...
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. En iyisi çalışmadan direkt çıkalım sahneye. Zaten bayağı bir geliştirdik kendimizi.
Böyle çıkacağımıza hiç çıkmayalım.
Sakin olalım arkadaşlar. Her zaman nasıl başa çıkıyorsak öyle başa çıkabiliriz bu problemle de. Yani...
Tabii ki hayal ederek.
<laughs> Dedemin dediğine göre ses katı maddelerin üzerinde daha kolay yayılıyormuş.
O zaman havada çalarız, olur biter. Madem ses havada daha zor yayılıyor, biz de uçan bir sahnenin üzerinde prova yaparız.
Ay. Hı, ı, ı. Ay.
Ha?
Hı, ı, ı.
Hmm.
Ba
Aa!
Aa, hmm. Belki de uygulamada o kadar iyi bir fikir değil.
Madem sahneyi havalandıramıyoruz, biz de kendimizi havalandırırız. Ha? Hı? Aa.
Ha? Hı?
Ha?
İyisi mi biz vazgeçelim bu konser sevdasından. Yazık. Depremden zarar gören insanlar için günlerdir harcadığımız bunca emek çöpe gidecek.
Aslında günlük malzemelerle de yapılır ama dükkanın dışına çöp asmak yakışık almaz. Çöp asmak yakışık almaz. Çöp, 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 çöp.
Buldum. Çöpten bir oda yapacağız.
Nasıl yani? Ne işe yarayacak bu?
Öncelikle içi boş yumurta kutuları, su şişeleri, çikolata paketleri toplamamız lazım. Önemli olan duvarla sesi ilk alan katı madde arasında hava boşluğu olması değil mi? Bu maddeler sayesinde bu boşluğu oluşturmuş olacağız.
Hmm, anladım. Böylece bütün odayı kapladığımız zaman uçmadığımız halde uçan bir sahnedeymişiz gibi olacak.
Yaşasın! Ha? Ha? Hmm.
Hı? Çocuklar nerede? Çalışacak bir yer bulabilmişler mi?
<laughs> Bulmuşlar. Gel göstereyim.
<laughs>